23 Kasım 2014 KTM Spor Moto Türkiye dedi ki 2015 arazi modellerimizin tanıtımını yapalım. Bunun için de Yeşil Vadi'ye geldik. Acayip gazlıyor insanlar bu kötü havaya rağmen, bakalım neler var.
Bugün burada 2015 KTM Off-Road serisinin lansmanı ile ilgili bulunmaktayız. Neden burada bu kadar kötü bir havada, bu kadar işte çamur, yağmur içindeyiz? Çünkü EXC serisini doğal atmosferinde tanıtmak istiyoruz. Doğal ortamında tanıtmak istiyoruz. Bu sene 2015 serisinden burada deneyebileceğiniz motosikletlerden 250 EXC dünyanın Extreme Enduro serilerinde en çok tercih edilen, en çok birincilik almış motosikletlerinden bir tanesi. Burada 350 XCF var. 4 zamanlı motosiklet serisinde büyük hacimli motorlarla küçük hacimli 250 cc'lik motorlar arasındaki mükemmel köprüyü sağlayan iki zamanlı motosikletlerin yeri geldiğinde hafifliğini, yeri geldiğinde de 4 zamanlı motosikletlerin gücüne erişen 350 cc'lik ara bir hacim ve çok popüler, çok tercih edilen bir motosiklet. Onun yanında da 250 XCF var. 250 XCF'de en küçük yarış klasmanı diyebiliriz dünya şampiyonasında. Şu anda bunların hepsi kendi kategorisinde dünya şampiyonluğu kazanmış motosikletler. KTM'in bir özelliği de dünya şampiyonalarında yarıştırdığı motosikletlerin üzerindeki teknolojik gelişmelerin hepsini hemen bir sene sonra seri imalat motosikletlere aktarabilen bir firma. Dolayısıyla da piyasada baktığımız zaman en ileri teknoloji, en dayanıklı, en performanslı motosikletleri off-road alanında her zaman KTM'den görebiliyoruz.
Ben Efnan Valimaki.
Ben de Furkan Valimaki.
Ben 14 yaşındayım.
12 yaşındayım.
İkimiz de 4 senedir kullanıyoruz. Motocross ve süpermoto yarışıyoruz. Onlarla başladık. Enduro'yu da antrenman niyetine kullanıyoruz. Ben 85'te yarışıyordum. Şimdi 250'ye geçtim. 250 SXF 2015 KTM aldık zaten ve çok memnunum.
Ben de 65 cc'deydim. 85 cc'ye geçtim.
Spora 2 sene önce başladım. Motor bakıyordum. Eskiden motorcuyum. Bir arkadaşım önerdi. Mutlaka buna binmen lazım dedi. Başladık. Ders aldım bir yerden ve aşık oldum. Ve bu şekilde devam ettim. İlk başladığım arazi motoru 350 Freeride. 4 zamanlı bir motor. Başlangıç motoru denebilir. KTM'nin 3 sene önce çıkardığı bir motor. İlk onunla başladım. Daha sonra o yetersiz kaldıktan sonra 250 çift zamanlıya geçtim. Yeni başlayanlar ilk başta mutlaka özel derse başlamaları lazım. Kendilerine başlamamaları lazım. Çünkü kendi başınıza başladığınız zaman mutlaka başınıza bir eğitmen oluyor. Eğitmenle beraber kademe kademe gitmeniz lazım. Eğer bir anda ormana çıkıp ben hani atlarım, zıplarım, bilmem ne videoları izleyip bunu yapmaya çalışırsanız düşersiniz, bir tarafınızı sakatlarsınız. Ben bu sporu 2 senedir yapıyorum. 2 senedir Allah'a şükür hiçbir tarafımı sakatlamadım.